Hadi versene kına tepsisini.
Ama bakalım gelin hanım alabilecek mi?
Kuzey!
Kendini paralasan da o kına yakılacak. Yarın da düğün yapılacak.
Yüksek yüksek tepelere ev kurması. Ağla anne, çok ağla. Bak bak, numaracıya bak.
O ne lan? Sefer polisler. Allah ne yapak? Allah. Kuzey gidiyor bu. Dayı gitme kurban olayım, içerideyiz biz.
Masumiyetim ispatlandı. Arayın da gelsin şu Dunkoflar ya.
Kim bilir neredeler şu anda?
Dondum sandım.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.